Değerli arkadaşlar, Fizipedia Yayınları 10. sınıf Kavramsal Öğretim serisinden güzel bir etkinlik. Kendini Keşfet 8. Doğrusal yolda hareket eden bir araç şekildeki başlangıç konumundan 0 geçerek sabit hızla hareketine devam ediyor. Araç her 50 metreyi 2 saniyede geçtiğine göre aracın konum zaman grafiğini verilen eşit bölmeli düzleme çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar ikinci saniyede nerede her 50 metre 2 saniyede geçtiğine göre ikinci saniyede bu aracımız şurada olacaktır. Yine dördüncü saniyede arkadaşlar bunları yazalım. İkinci saniyede burada, dördüncü saniyede bir 50 metre daha gidip burada olacaktır. Altıncı saniyede bir 50 metre daha gidip 150 metre konumunda ve sekizinci saniyede de 200 metre konumunda olacaktır. Aşağıdaki grafikte zaten konum zaman grafiğinde değerler yazılmış. İkinci saniyede 50 metre işaretliyoruz. Dördüncü saniyede 100 metre ile kesiştiriyoruz. Altıncı saniyede 150 metre ile kesiştiriyoruz. Ve 8. saniyede de 200 metrede olduğu için 200 metre ile kesiştiriyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi grafiğimizi çizmeye geldi sıra. Grafiğimizi sıfırdan başlatarak ilk konumu sıfırdı. Böyle noktaların üzerinden geçirerek 8. saniyeye kadar tamamlıyoruz. Konum zaman grafiği bu şekilde aracın bulunduğu konumları çizmiş olduk. Salih Zeki Hoca'yı takip etmeye devam edin gençler.